Ey istediğine istediğini veren, istediği zamanda almak selahiyetinde olan Ulu Allah'ım! Rahmet ve bereket kapılarının sonuna kadar açıldığı, gönüllerin Mevla'ya yöneldiği mübarek Ramazan-ı Şerif'i tamamlayarak şu Ramazan bayramına ulaştıran Rabbime şükürler olsun. Dargınlıkların bir kenara bırakıldığı, küs olanların barıştığı ve herkesin kardeşçe kucaklaştığı, birlik ve beraberlikle dolu, rahmet ve bereket dolu, günlerin en kıymetlilerinden olan Ramazan bayramı bize, ailemize, sevdiklerimize ve tüm İslam alemine mübarek olsun. Allah'ım, mübarek Ramazan bayramının bugününde ellerimizi yüce dergahına açtık. Dualarımızı ve ibadetlerimizi kabul eyle. Bu bayramı bütün Müslüman alemi için hayırlara vesile eyle, bereketli kıl. Ya Rabbel Alemin, mübarek Ramazan ayında tuttuğumuz oruçlarımızı, kıldığımız teravihleri, namazları, okuduğumuz mukabeleleri yüce dergahında kabul eyle. Ramazan ayındaki gayretimizi her zaman daim eyle. Bütün ibadetlerimizi hakkıyla yerine getirmek için bize yardım eyle. Her varlığın rızkını belirleyen ve cömertçe veren Rezzak Rabbim, bize hayırlı, temiz ve helal rızık ver. Verdiğin nimetlere gereği gibi şükredebilmemiz için bize yardım et. Rızkımızı bereketlendir. Bizi kimseye muhtaç etme. Senden başkasına el açtırma. Başkalarına el açtıracak ya da isyana götürecek fakirlikten sana sığınırız. Cahillikten sana sığınırız. Bize hayırlı ve faydalı ilmi öğret. İlmimizi arttır. Anlama, yorumlama ve sonuç çıkarma becerilerimizi arttır. Okuma ve öğrenme şevkimizi çoğalt ve bize fayda verecek ilim sahipleri ve kitaplarla karşılaştır. İlmimizi sana yaklaşmaya, insanlara karşı tevazuya ve merhamete vesile kıl. İlmin afeti gurur ve kibirden, yanlışa düşmekten ve insanları yanlış yönlendirmekten bizleri koru. Ey zamanı yaratan ve parçalara bölen Rabbimiz, Verdiğin zamanı ve ömür sermayesini en iyi şekilde kullanmamız için bize yol göster ve yardım et. Cenneti kazandıracak amellerle defterimizi doldurmayı, muhatap olduklarımızın duasını almayı ve gönüllerde yer edinmeyi nasip eyle. Kendimize, ailemize, milletimize, İslam ümmetine ve tüm insanlığa faydalı olacak işlere bizi yönelt. Yararsız ve zararsız işlerden, boş ve çirkin sözlerden, kötü ve batıl düşüncelerden bizi koru. Ey tahir ve mutahhir Rabbim, sen temizsin ve temiz kullarını seversin. Maddi ve manevi her tür kirden ve pislikten sana sığınıyoruz. Bizi arındırmak için gönderdiğin temiz peygamberlerine ve en temiz yaşam biçimi olan İslam'a en güzel şekilde uymamız için bize yardım et. Kalbimizi, ruhumuzu, bedenimizi ve çevremizi kirlerden ve kötülüklerden arındır. Ya Rabbel Alemin, hayır kapılarının sonuna kadar açık, kaza ve belaların çekip gittiği Ramazan bayramında hiçbir şeye sığmayacak olan bir çoklukla bereketlenmek ve bağışlanmış olmanın huzuruna varmayı nasip eyle. Ramazan ayında affolmuş, mağfiretine kavuşan müminlerden eyle. Her daim senin rızan doğrultusunda hareket etme şuuru ver ve ömrümüzü bize hayırlı eyle. Dualarımızı peygamberlerin, Allah dostlarının duası arasına katarak kabul eyle. Dualarımızı Mekke'de, Mescid-i Haram'da, Kabe'de, Arafat'ta, Medine'de ve Mescid-i Nebi'de yapılan dualarla birlikte kabul eyle. Allah'ım bizi mahrumlardan, bu rahmete karşı kendi kapılarını, kalplerini kapatanlardan eyleme. Ya Rabbel Alemin, kalpleri birbirine yaklaştıran, farklı duyguları aynı çatı altında buluşturan, umut, birlik ve beraberlik sağlayan Ramazan bayramında bize ve ailemize sağlık, zenginlik ve mutluluk ver. Kalbimize sevgi, şans ve huzur ver. Ömrümüz sağlık, mutluluk ve refahla dolsun. Ruhumuz umutla, kalbimiz sevgiyle, zihnimiz hikmetle dolsun. Allah'ım geçmiş bütün günahlarımızı affeyle. Bu bayramı sevdiklerimizle ve bütün Müslüman kardeşlerimizle güzel geçirmeyi nasip eyle. Bu bayram hürmetine bütün günahlarımızı, hatalarımızı, kusurlarımızı bağışla. Dualarımızı ve ibadetlerimizi kabul eyle. Bütün dualarımızı ve ibadetlerimizi hakkıyla yapmayı bize kolaylaştır Allah'ım. Amin.